...ben seni tanıyorum. Gerçekten. Ben seni tanımıyorum. Ama... ...seni ben tanıdığım kadarıyla tanıyorum. Peki tanıdığım kadarıyla tanımak... ...yetecek mi sana? Daha fazla açılmak elimden gelmez çünkü. Eda'yım. Tövbe tövbe bu ne? Ay o benim. Bir aile kadınının giyeceği şey mi o? Oğlun öyle demiyor ama. Sen bana baksana sen ben oh. senin var ya. Bana bak ben senin gibi öyle laf sokmayı falan bilmem. Sen saçın... İne veririm görsün günah. Şimdi de psikopat mı oldun lan benim başıma? Ağzını burnunu kırarım senin! Senin yüzüne ne oldu? Üstüme vazife olmayan bir işe karıştım. Haddimi bildirdiler. Sen sen ol. Benim gibi yapma. Bak bu işin altından çok korkunç şeyler çıkacak Gamze. Bin arabaya. Çocuğu alıp akıl hastanesine kapatmış. İnanmıyorum. <laughs> Umutsuz ev kadınları yeni bölümüyle pazar akşamı Kanal D'de.